Değerli muhtarlarımız, değerli mesai arkadaşlarım ve sevgili Mut halkı. iki bin bir yılı için Belediye Başkanımız Sayın Volkan Şeker Bey önderliğinde Mut Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüz tarafından ilçemiz için dört aşamadan oluşan yatırım programımızın birinci aşaması olan yeni aldığımız iş makineleri hizmete açma törenine hepiniz hoş geldiniz. Bunda almış olduğumuz iki adet beko loder ve bir adet silindir Mut halkına hayırlı uğurlu olsun.
iki bin on dokuz seçimleri sonrasında Sayın Belediye Başkanımız Volkan Şeker'in önderliğinde siz Mut halkına hizmet etmek amacıyla sizlerin oyları ve desteğiyle göreve geldik. Bu kısa sürede başkanımızın önderliğinde çok şey başardık. İnşallah iki bin yirmi bir yılında hizmet kervanımıza katacağımız ve yatırımlarımıza dahil edeceğimiz araç ve yatırım hizmetimize bugün itibariyle birinci aşamasına tanıklık ediyoruz. Özellikle bu hizmeti başta Belediye Başkanımız Volkan Şeker olmak üzere bizlere verdiği oyla, destekle bu imkanı sağlayan ve her türlü hizmete layık olan Mut halkımıza teşekkür ediyorum. Bu hizmette emeği geçen meclis üyelerimize, desteği olan, duasını eksik etmeyen Mut halkımıza ve Cumhur İttifakımıza destek veren AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerimize de ayrı ayrı teşekkürlerimi Sayın Belediye Başkanımız adına sunuyorum.
Kurban kesimi ardından dua ile beraber araçlarımızı hizmete açacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Mut'umuza, Mut ilçemize hizmet için alınan bu araçlara sen hizmette yardım eyle ya Rabbi. Kazasız, belasız hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Amin. El Fatiha. Hayırlara vesile olması dileğiyle.